Tamam.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla ne yapıyoruz kanka?
İlk. Kanka bugün bilmiyorum, unuttum.
Lucky Block açıyoruz.
Ha, Lucky Block'tu doğru.
Dur ilk sen dur bekle.
Oğlum bu bende.
Ekranıma ne yaptıysan ilk sen aç.
Tamam gel.
Dur ilk petleri göstererek. Aç bana.
Tamam. Arkadaşlar açtım.
Gel üst kattan başlayalım.
Tamam. Sonra da petleri çalışacak. Tamam.
İlk burada Lucky Koraca'mız var arkadaşımın.
Evet.
Dul dul dulu var.
Burada dul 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 var.
Efektleri söylesene kanka.
Aşağı inelim. Tamam. Burada Botto Aurutto var.
Dur bir saniye.
Gel.
Bir saniye dur. Base'imi kapat.
Tamam kapat.
Sonra şurada
Dul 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 var gene.
şu Poetto Aittura dul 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 evet.
Sami Spider'ini gene var. Botto Aurutto. Bir sonra Jupiter'e burada Hudin Din Din Dun ve burada Lucky Block Yin Yang. O zaman açıyorum.
Ve dur efektini de söyle.
Böyle yengeçli mi mengeçli falan.
He işte başlat. Aç.
O zaman arkadaşlar bu arada kanala abone olun lütfen. O zaman açıyorum. Bakalım ne geldi. Ya bu ne ya?
Kallo geldi ya. O güzel, satma.
Sattım valla.
Ya sıra bende.
Ya oğlum bu muydu gerçekten ya? Bir 6 7 gelse falan, tamam dur.
Üst kata gel.
Bir saniye base'imi kapatıyorum.
Burada Diamond yani elmas dul dul dulumuz var.
Evet.
Burada poto spotumuz var.
Onu çaldı. <laughs>
Evet tabi çalacağım.
Kanka arkadaşlar aç.
Hı.
Kaç tane şey var senin Lucky Block?
Gelin yukarı katı tekrar göstereyim. Burada bir tane poto spotumuz var. Saniyede 6 milyon 600 milyon.
Evet.
Dul dul dul. Anan 311.
<laughs> Error 311.
Burada dul dul dulumuz var.
Error 311. <laughs> Tamam gel.
Bak. Burada Traktorini Dinozorini var.
Oğlum orayı tam yap.
Lost Lucky Block.
Evet.
Lost Lucky Block. Lost Lucky Block. Lost Lucky Block.
Bu ne oğlum?
Lost Lucky Block. Neydi? Brain Rot God Lucky Block.
Buraya. Bu benim aynısı ama yengeçli.
Admin Lucky Block, Lost Lucky Block, Taco Lucky Block, Bombardino Crocodilo, Boatta Dilillo, Lucky Block, Lost Lucky Block, Grabby Medusi, Bison the Cip Bittik Bullikko, Anan 311, Lucky Block.
<laughs>
Üst kattan açmaya mı başlıyorum buradan mı? Gel buradan. Yok, en güçsüzünden başlayacağız.
Hadi buradan. Ha, en güçlüyüz. O yüzden yukarıya çıkalım.
Yok, en altta oğlum. Taco Lucky Block.
Hatta o çok kötü ya. O zaman aç. Kedi geldi ya.
Ya çok önemli şey geliyordu. Oğlum uçamıyorum neden lan?
Kanka herhalde dolandırıldım diyecektim, uçtu.
Dur boş ver ya.
Kanka valla birisi bana bir şey çalıyor. Yemin ederim bir şey çalıyor. Semih Yui çalmış.
O din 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 almış şerefsiz.
Kurusu. Para kaçacağım diyor, tamam. Biz iyi bir insanız değil mi? O sırada video dışı bizim küfürler. <laughs>
Hiç küfür yok. Gel.
Hiç küfür yok. <laughs> Geri vereceğim diyor, tamam.
Açıyorum.
Aç. Kanka benim linki de koyar mısın açıklamaya?
İnşallah. Dur dur dur.
Allah ya. Anam 311 çok anlamlı bir şey.
<laughs>
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Anan 311 ya. <laughs>
<laughs> Kanka bundan biraz bir şeyler içerim, o yüzden bana ver.
Anan 311. Şimdi değil oğlum.
Bundan bir şeyler içerim. Tamam. Seni ben yerim. <laughs>
Bakmayacağım, bakmayacağım bundan çıkana.
Bakma bakma bakma.
Söyleme.
Orası. Ananı avradını.
Ananı satayım.
Oha! Ananı 311. <laughs>
Cidden anan 311 bak. Bırak. Ver.
Tamam. Al, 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 al.
Kesin indekse yapmış.
Al. Şu hüdin din din dumu versene. Ver. Ver.
Kanka.
Reis sinirli.
Bak bize hiç küfür yok arkadaşlar bu arada.
Evet ya, hiç yok.
Biz saygılı bir insanız. O
%100 ya. Gel. Sıra bunda.
sırada evet rakipte bizim küfürler.
Bunun en iyisi şey Orkale.
<laughs> Orkale. Oo. Orkelero çıktı lan.
Bak Galaxy mesela gelmez ama eventi olmadığı için yine de geldi. Ama oyunda kaldırıldı Galaxy.
Evet. Yok oğlum kaldırılmadı lan.
Los Orcaleritos.
Kanka bunu açtığın zaman neden?
Çıkabilir misin oyundan?
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Kanka bunu açtığın zaman neden oyun donup geliyor?
Bilmiyorum. Los Orcaleritos. Oğlum şunu aç.
Los Orcalitos.
Bakma bakma bakma. Buna bakmayacağız.
Ben gördüm de bok gibi geldi.
Galaxy'ye bakmayacağız.
Tamam, Galaxy'ye bakmayacağız.
Ben Galaxy'yi en son açmak istiyorum.
Etkinlik başladı mı?
Yok yok, bitti, şunu açak.
Ne alaka lan? Yin Yang etkinliği başlamış.
Ya boş ver, bir şey olmaz.
Kötü.
Ben en son açmak istiyorum Lucky Block'u, gel.
Tamam geliyorum. Zaten kapatmama gerek yok zaten. Güvenli bir duş.
Gel yukarıya.
Neredesin?
Ay en aşağı.
Geldim. Geldim. Oğlum burada hiçbir şey yok. Ha bu var.
Çık. Çık, buna da bakmayacağız.
Bak.
Bakma bak.
Bakma.
Bakma oğlum, niye bakıyorsun?
Bakma. Ucundan bak. Bok gibi geldi bak.
10 9. Niye diyorsun? Orman çocuğu.
<laughs> Ama kötü.
Bak buna bakmayacaksın. Tamam mı?
Tamam vallahi buna bakmayacağım. Vallahi buna bakmayacağım. Aç.
Allah ne verdiyse kaç. Kaç, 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 kaç.
Kaç. <laughs>
Arkamızda şeytan kovalıyoruz. <laughs> Kaç.
O sırada benim saklandığım yer. Bakak mı?
Los Bura, o Los Orcaleritos güzel. Şimdi
Oğlum ben de bir Los 67 falan diyecektim ya.
O E Samuel geldi.
Kanka.
Kanka
Ben ona bak vuruyorum.
bunun base'inden Odin Din Din Dun dışında başka bir şey yok.
O benimdi.
Ben alacağım, sana vereceğim. Ya da al al hadi. Al hadi.
Tamam dur şuna bir bazuka fırlatayım.
Koş base'ine koş.
Geldim. Şuna böyle bir tabanca falan. Ha.
Engelle, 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 engelle.
Öbür şeylerini de çalak.
Oh be.
TTT sahuru da al al al.
Çal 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 çal.
Kanka TTT sahuru sende.
Kanka o ne çıktı? Bak adamlarımı çağırıyorum. Adamlarımı çağırdım. Bak onlar öyle bir şimdi saldıracak ki.
Bana da saldırıyor ama.
Oğlum vurma vurma. Heh. Bak vurmuyor, gördün mü? Çok akıllılardır kendisi. Kanka bu arada çıktığın zaman bu onlar kayboluyor. Hadi bay bay ha ha. Bir de oyundan çıkmış. Ha ha ha.
Ben engelledim ki mal.
Ya.
Gel şimdi satacağımız şeyler. Bir Los Bombinitos.
Evet. Bunu yayınlayacağım mı kanka?
Yayınlayacağım oğlum. İki.
Yanlışlıkla oldu.
Ekranım.
<laughs> Ne oldu sana?
Bak şimdi bu. Bombardino.
Şimdi bu. Bak şu.
Dur. Anan 311.
Bak şu. <laughs> Ya kandıramadım. <laughs>
Gel sattım bunu da.
Düştüm mapus damlarına.
Arkadaş. Şunu da satalım hemen.
Öğüt veren. Öğüt veren dıdın dıdın.
Şu Grabby Medusi'yi de satalım hemen.
Tamam. Bunu da sat. Ay bak. Ay benim kucağıma geldi. <laughs>
<laughs>
Benim kucağıma geldi, satmak istemiyor. <laughs> Beni seviyor herhalde.
Ananın Cengiz geldi.
Cengiz mi?
Ya boş ver şimdi değil ya, gel gel.
Ha.
Şimdi Bombardino Crocodilo'yu satalım.
Siraşi değil. Evet.
Cheetos'u satmayalım.
Cheetos. Cheetos.
Yerim çünkü onu.
Cheetos. <laughs>
Canım da Cheetos istiyordu çünkü.
Oğlum bende var Cheetos. Kanka adres ver. Açık adres ver, hemen getireyim. Açık adres ver.
Anan 311 mahallesi.
Tamam. Geliyor. Geliyor. <clears throat> Al buyurun.
Anan 314.
<laughs> 314. Bak 313'te 314 oldu. Dur bir.
311'den 314.
311. He doğru lan. Verir misin petleri?
Yok.
Bana mı diyor? Bana mı diyor?
Bana diyor.
Ben sattım Jopu. Jopu. Japio.
<laughs> Kanka ben adamlarımı getiriyorum buraya. Bana bana bana. Sinirlendi baba, sinirlendi baba. <laughs> Oyundan çıktı. <laughs>
Reis şöyle. Kanka bak bu senin adamlarını.
Kanka. <laughs> Vurma vurma vurma. Ha tamam. Vurmuyorlar ya, çok akıllılar. Açık adres ver hemen getireyim.
Yo getirmem.
Kanka
Sana mı soracağım getireyim?
Çitos var lan bende.
Yo.
Kanka bunu istiyor mu?
Açık Cheetos ver hemen getireyim.
Açık adresin.
Açık Cheetos diyorum ama.
Dur. Biraz şeyli olacak, kufurlu. Tamam mı? Kabul ediyor mu?
Nasıl bir küfür? Ağır mı yoksa?
Mesela B, BK, BK, BK
Tamam söyle.
filan. Bok Mahallesi, Atatürk Caddesi, No 81, İstanbul Sokakları.
Gerçekten söyleme.
<laughs>
Şehir İstanbul.
Şehir İstanbul. İstanbul sokakları dedik ya.
<laughs>
<laughs> İstanbul sokakları. Çok anlamlı bir isim.
Apartman.
Apartman
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Bok apartmanı. Tamamdır. <clears throat> Ben de AFK'yim ya. Cips alıp geliyor e.
Geldim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar. Oh, şöyle. Şöyle hemen arkadaşlar. Oyunumuz olmazsa. Şöyle. Kanka aramadasın değil mi? Şöyle geldim hemen arkadaşlar. Turbo 3000 geçirmiş alalım.
Alo.
Kanka gelsene.
Geldim. Cips almaya gitmiştim, ne oldu?
Ne?
Cips almaya gitmiştim.
Ay anasını.
Ama yemeyeceğim oğlum. Bu arada kanka
Videodan sonra ye.
daha videoda mısın hala?
Hı hı. Bu arada kanka döner videosu gelsin mi tekrardan?
Gelsin. Gelsin.
Çünkü günlerdir çekmiyoruz bildiğin gibi.
Tamam biliyorum da. Kanka sen de turbo bir tane vardı ya turbo. 4000 miydi? 3000 miydi? Neydi?
Hı.
Hatırlıyor musun oğlum?
Hı hı.
Oğlum o nereye gitti? Tatile mi gitti?
Çalınmaya gitti.
Ha, <laughs> çalındı falan gerçekten. Bir de Kerkar Karkur almıştı benden. Onun sayesinde pro olmuştu.
Yeah. Yeah. Allah Allah, ben senden hiç galaksi şey çalmadım ki karker karkur.
Yo, yo.
Bu arada geçse sana bırakmam ki onu.
Aynen ya.
Gıcıklığına bak senin galaksi karker karkurun var mı? Derim.
<laughs> İyice tıs diye bağladı ya.
<laughs>
Bu benim lan. Hep param biterdi ve hep kes ediyordum.
Al pasta ye. Pasta ye.
Pasta. Ben diyorum. Gitti. Dur lan sen adamlarımı çağırıyorum lan.
Gelin arkadaşlar. Gelin öldürün şunu.
Ne oldu? Ne oldu?
Sövüşün şu piçle.
Vurun.
O adamların var ya.
Oğlum.
Teker teker adamlarını söndürür.
<laughs> Kurabiye lan onlar.
O kurabiyeleri var ya. O kurabiyelerin kurabiyeliğini söndürürüm.
Hı.
Çalma sakın.
Şunu mu söndüreceksin?
Çalma sakın, küserim bu arada.
<laughs> Ha.
Yemin ederim ana bacı girerim sana.
Ne? Ne?
Yan hesabım, çalma hiçbir şey.
Ha. Bunda benim Volturino Skeletino çaldım lan.
O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.